<laughs> Yemin ederim var ya tamam dedim. Yani bir iki gündür ya dedi böyle böyle dedi işte bak dedi çok farklı bir şey olacak, T V şeyi olacak, çok farklı bir program olacak, çok farklı bir açıklama olacak. Yani şimdiye kadar aşıyla alakalı olan bütün her şeyden çok farklı bir, çok başka bir zaman dilimine geçtik dedi, bilmem ne dedi. Ben de dedim ki kendi kendime ulan dedim herhalde bu iş bitti. Tamam dedim yani bu iş tamam. Biz bu işi çözdük. Yani bitirdik. Abi ne alaka ya? yüz milyonuncu aşıyı olmuşuz. Bunun için sevinçliyiz, yaşasın. Millet olarak yüz milyonuncu aşıyı olmuşuz ya. Böyle bir şey var mı? Yaşasın. Başarı bu. Sanki babamızın arkada aşı fabrikası var. Sanki çok böyle faydalı bir, bir olay. Yani kurtardık bütün ülkeyi, tertemiz bir... Bu ne abi? Bu ne abi? Aşı olduğumuza yüz milyon adet sıvıyı insanlarımızın vücuduna zerk ettiğimiz için mutluyuz. Çok mutluyuz. E abi P C R sayısında verseydin iki yüz milyonda şeyi, çubuğu insanın burnuna bilmem neresine soktuk deseydin. O da ayrı bir mutluluk verirdi bize. Yemin ederim bak gerçekten çok samimi söylüyorum. Yani dünden önceki gün bu işin muhabbeti olduğunda ben gerçekten güzel bir haber. Yani ne diyor, ne atıyorum. Korona işini hallettik. Artık vaka sayıları çok güzel bir şekilde düşüyor. Veyahut da işte aşı, Türk aşısı bile, buna bile razıydım. Ama Turkovac bile e, üçüncü faz aşaması hızlı bir şekliyle bekliyoruz. Birileri onay versin de kendi yaptığımız aşıyı kullanabilelim. Koskoca ülkemde bir tane ilaç fabrikası kalmadı, hepsini sattık. Koskoca ülkemde bir tane aşı fabrikası kalmadı, hepsini sattık. Allah korusun bugün yarın birisi kalkıp da ben size ilaç vermiyorum dese Otlara, dağlara, taşlara. Böyle bir ülkedeyiz. Ve bunu bilen, sağlık konusunda bunun uzmanı olan kişi, sağlık konusunda milletin bakanı olan kişi yaşasın diyor. Sevinçliyiz, mutluyuz, seksen dört milyona kutlu olsun dedi. yüz milyonuncu aşıyı yaptık dedi. Ne bir korona, neden bu iş başımıza geldi, neden bu iş bu kadar saçma sapan, iki sene, üç sene, dört seneden önce kabul edilmemesi gereken aşıları biz neden vücudumuza hiç, hiç, hiç her şeyi bıraktık kenara. Onu bırak, bir de kalkıyor televizyonda sürekli her gün her haber programında onun aşı olmaması beni yok. Ya sen aşı olduysan sen kurtardın demektir. Bırak ben aşı olmayan olaraktan ben düşüneyim. Eğer bu işin bir sıkıntısı varsa ben aşı olmadım. Bana bir şey olacak, sana bir şey olmayacak ki sen aşı oldun. Beni niye dert ediyorsun kardeşim? Güzel insan. Sen aşı oldun, kurtardın. Ne mutlu sana. Bırak ben aşı olmayan olaraktan kendi derdime kendim yanayım ya. Benden ne istiyorsun? Yok ille de sen de aşı olacaksın. Niye? E aşı işe yarıyorsa sen zaten kurtardın. Ben gidiyorum. Ben beni çok mu seviyorsun? E yok senden bana o, o zaman aşı işe yaramıyor. Niye bunu vücuduna zerk ettin? Bak düz mantık. Eğer aşı işe yarıyorsa senin dediğin gibi sen aşıyı oldun. Kurtardın. Ne mutlu sana. Yaşasın, ben mutluyum senin için. Ben düşüneyim. Neden ben aşı olmadım? Ha yok. Aşı olduğun halde bu virüs sana bula... O zaman sen bu aşıyı niye oldun? Niye bu sıvıyı vücuduna zerk ettin? Deneme okulları seçeceğiz. Gideceğiz bu okullarda bakacağız. P C R'ları sokacağız. Çocuklarda durum nedir? Bütün çocuklara P C R'ın burunlarından içeri, ağızlarından içeri sokacağız çubukları. Bakacağız bu okullarda. Biz seçeceğiz, biz gideceğiz, biz yapacağız. Orana bakacağız. Eğer oran düşündüğümüz gibi çıkmazsa vereceğiz onlara da aşıyı. Sıraya dizeceğiz. Hepsine aşıyı vereceğiz. Nedir deneme okulları nedir? Kimi neyi deniyorsun ya? Niye deniyorsun?
Bırak çocuklarımız geziyor, tozuyor, eğleniyor. Bahçede en azından koşmaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor ya. Ya niye bu kadar zorluyorsun? Amaç ne? Deneme okulları nedir? Kendi kendine artmayan, kendi kendine çoğalmayan koronavirüs vaka sayısını mı bir şekliyle, yok bu artmıyorsa da bu işte bir tuhaflık var. Artıyor olması lazım. Artmaması tuhaf. Artmasa da biz bunu arttırmamız lazım mısın? Nesin? Deneme okulları nedir ya? Kimi deniyorsun? Neyi deniyorsun? Ben anlamıyorum. Ya bak burada kişiye bazlı, kişi bazlı. Ya lütfen ya. Ya Allah rızası için Allah'tan korkun. Allah'ın yarattığı kulları bu kadar, bu kadar değersiz görmeyin ya. Ne olur. Güzel bir arkadaşım demiş ki ya sistemini beğendiğin, sistemini beğendiğin bir ülke yok abi. Eğitim sistemini beğendiğin bir yer yok abi. Eğitim sistemi bireyseldir. Sen birilerinin seni eğitmesini bekliyorsan sende sorun var. Sen birilerinin sana bir şey anlatmasını bekliyorsan sende sorun var. Bak eskiden olsa anlardım. yirmi sene otuz sene önce dediğini anlardım. Beni eğitmediler. Hatta bizim bir başbakan, cumhurbaşkanı vardı. Belki tanırsınız, belki tanımazsınız. Süleyman Demirel var. İşte Diyarbakır'da Oxford vardı da biz mi okumadık gitmedik derdi. Haklı. Ama şimdi değil. Bak şimdi değil. Şimdi eğer birey, eğer öğrenci kendini eğitmiyorsa sorun tamamıyla kendisindedir. Eline aldığı dijital materyali, telefon, cep telefonu, işte bilgisayar, tablet. Sen burada buna bakıyorsan, kaydırıyorsan, ha ha hi, lay lay, loy loy, koy koy, boy boy. Bu senin sorunun. Ama sen oradan gerçekten bir şeyler öğrenmek derdindeysen, bir şeylere bakıyorsan, bir şeyler araştırıyorsan, doğru olan, doğru olması gereken, yanlış olan, yanlış olan şeyleri gözlemleyen bir şeylerin arayışı içerisindeysen, okey. Eğitim sistemi nedir abi? Sistemin eğitimi olur mu? Sisteme eleman yetiştiren eğitim de anlarım. Bütün sisteme. Eğitim sistemi budur. Sen okulun ne maksatla kurulduğunu zannediyorsun? Okulun tek güzel tarafı varsa kalabalıksın, bir gaz var. Bir sinerji var o kalabalıktan kaynaklanan. Yoksa sana anlatılanlar bile sana anlatılmak istenilen, sana anlatılması için hazırlanan kitaplardan sana anlatılanlar.
Adam sana geçmiş tarihi bile o kitaptan nasıl yazarsa öyle anlatıyor. Sen eğer kendin araştırıp, kendin sorup, kendin bakıp, kendin değerlendirip, kendin bulmazsan, adam kendi istediği tarihi sana anlatıyor. Kendi istediği coğrafyayı, kendi istediği fiziği, kendi istediği kimyayı. Şimdi, şimdi buna karşı gelme, daha doğrusu bunun farklı arayışlarını, arayışlarına girebilme şansın var. Dijital platformlar, YouTube'u, işte Insta'sı, şuyu, buyu, aklına ne gelirse, Google'ı işte ne gelirse, nereden araştırmak istiyorsan, kimi dinlemek istiyorsan. Bu olduğu sürece sen kalkıp da abi hangi eğitim sistemi diye bir soru soramazsın. Şunu sorabilirsin. Ben ne yapıyorum? Ben kendimi eğitiyor muyum? Ben öğrenmeye devam. Bak hep ne diyorum öğrenci? Hep ne diyorum? Öğrenmek zorundasın, öğrenmek zorundasın, öğrenmek zorundasın, öğrenmek zorundasın. Sen öğrenmek istemedikten sonra kim sana ne eğitebilir, ne öğretebilir? Sen kendin öğreneceksin, kendin bileceksin, kendin okuyacaksın, kendin araştıracaksın, kendin bulacaksın. Kendi doğrularını da kendin yaratacaksın. Kendi akıl mantığı süzgecinden geçirip doğrularına karar vereceksin. Bu kadar basit. Sen öğrencisin, öğrenmekten vazgeçme. Teknolojiden vazgeçme. Teknolojiyi takip et. Ne olup ne bittiğini takip et. Orada burada ne oluyor ne bitiyor mutlaka takip et. Kafanı aç, gözlerini aç, gözlerini, beynini. Yani üç yüz altmış derece bile yetmez artık. dört yüz seksen derece, bir buçuk tur at. Aç. Lütfen oku, dinle, bak, araştır, gör. Karar ver, akıl süzgecinden geçir. Lütfen. Öğrenciysen öğrenci olmanın hakkını ver. Öğrenci değilsen zaten sıradan standart bildiğin bu dünyada gelip geçecek bir tipsin. Ama öğrenciysen bunun sonu yok. Öğrenmenin sonu yok. Mecbursun. Öğreneceksin. Nefes almak gibi öğrenmeye devam edeceksin. Nefes aldığın sürece öğreneceksin. Başka çaresi yok. Kendine değer katacaksın.
Garajla kal, tayfayla kal, peace kal. Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikincisi. Abi hala iki misin? İkiyim. Ömrümün büyük bir kısmında da iki kalacağım. İki öğrenmenin en güzel olduğu zaman. Bir de hele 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 iki öğreniyorum. İki öğreniyorum. Öğrenmeye devam ediyorum. Üç öğreneceğim. Dört öğrendiğin sürece iki, üç, dört, beş hiç fark etmez. Öğren, öğren, öğrenmeye devam et. Peace.